Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Adana Çukurova'dan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Yesemek Et Lokantası'ndayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Orhan Bey var. Merhabalar Orhan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Orhan Bey, öncelikle sizleri ve Yesemek Et Lokantası'nı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Tabii. Biz öncelikle biz Gaziantep firmasıyız. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri hizmet vermekteyiz. Ee, Antep'teki şubemiz iki katlıdır. Ee, Adana'dan çok müşterimiz olduğundan dolayı, çok talep olduğundan dolayı e, Adana'ya şube açma ihtiyacı duyduk. Ee, Adana'ya geldik ve şu anda e, ilgiden çok memnunuz.
Kesinlikle röportajdan önce sizlerle konuşma fırsatımız oldu.
Evet.
Ee, Antep'in o güzel mutfağını Adana'ya getirdiniz.
Evet.
Adana'nın kebapları meşhur ama Antep'in yemekleriyle de buluşunca muhteşem bir mutfak çıkmış durumda.
Aynen öyle.
Ee, daha fazla izleyicilerimizi merak içinde bırakmadan önümüzde duran menüden bahsetmek istiyorum. Daha e, masaya alamadığımız birçok lezzet var.
Tabii. Birçok, evet.
Hemen bu lezzetlerden bahsedelim. Öncelikle e, beyran'dan bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet. Ee, Beyranımız e, tarihi belli olmamakla birlikte daha önce beylere yapılan bir çorba olduğundan dolayı ismi beyran olarak kalmış. Ee, kuzunun incik kısmından ve gerdan kısmından yapılıyor. Ee, biz bu çorbayla Türkiye'de ilk on çorbacı arasına girdik. iki bin on yılında. Türkiye'de ilk on çorbacı arasındayız. Ayrıca kelle paçamız var. Çok iddialıyız. Adana'da birebir iddialı olarak geldik Adana'ya.
Yesemek Et Lokantası her menüsünde iddialı aslında.
Her menümüzde iddialıyız birebir.
Şu anda e, önümüzde gördüğümüz tüm lezzetler taze taze yapılıyor. Ve hepsi kendi yöresine özel yiyecekler bunlar.
Tabii hepsi günlük taze. Hem öyle hem tüm malzememiz Gaziantep'ten geliyor, etimiz dahil. Ve gün içerisinde defalarca hazırlanıyor. Yani sabah bir defa hazırlanıp da akşama kadar sunulmuyor. Gün içinde defalarca hazırlanıyor taze taze.
Evet, zeytinyağlılar, e, özel Antep usulü dolmalar, e, bir soğan kebabımız var.
Evet.
Onda da çok iddialı bir çalışma gerçekten.
Kesin. Evet.
E, daha sonra bu bütün lezzetleri tattıktan sonra Antep'in meşhur katmeri.
Evet. Evet.
Arkasından yine Antep fıstıklı e, kadayıfı ile beraber yemeğimizi sonlandırıyoruz.
Ee, kadayıfımız var.
Ama e, muhteşem bir lezzet. Bu lezzetleri bizlere biraz anlatır mısınız detaylı şekilde?
Evet. Tabii. Beyran'ı anlattık. Yuvarlamamız var. Yuvarlama bizde Antep e, bayram yemeğidir. E, bayram sabahı beyler namaza gider. Hanımlar gelene kadar hazırlar. Çok zahmetli bir yemektir. E, bayramlarda yapılan bir yemek. Biz bunu Antep'te eşim yapıyor. Günlük gönderiyor otobüsle taze taze. Yani tek tek elde yuvarlanıyor bunlar. Adı üstünde yuvarlama. E, patlıcan kebabı biliyorsunuz Antep'te meşhurdur.
Evet.
E, bunu terletiyoruz.
Çok lezzetlidir. Özellikle yaz mevsimlerinde tabii birecik patlıcanı ve kemer patlıcanı olduğu zaman daha güzel olur.
Bir de e, özel ustaların, bu işi bilen ustaların eliyle birleşince başka bir lezzete kavuşuyor.
Muhakkak. Kıymamız zırh kıyması, öyle makine kıyması değil kesinlikle. Zırhta çekilerek, özen gösterilerek yapılıyor. Yine kuru dolmamız var, dolma çeşitlerimiz. Aslında biz e, kıymalı etli yaparız ama e, genelde zeytinyağlı arzu edildiği için zeytinyağlı yapıyoruz. Yine kuru dolmamız Antep'ten tamamen yapılıp geliyor. Böyle lahmacunumuz var özellikle.
Evet.
E, yaz sebzeleriyle yapıyoruz. Kesinlikle kış sebzesiyle değil, yazdan önceden aldığımız, dondurduğumuz sebzelerle yapıyoruz. Erkek kuzu etiyle. Ondan sonra soğan kebabımız.
Evet, o soğan kebabını biraz detaylı dinlemek istiyorum sizden.
Soğan kebabının tam mevsimidir. Yani kış kış mevsiminde yenir özellikle. Ee, bunu siz öz-, bana az önce sordunuz. Bunun sosu, özelliği sosundadır. Ee, soğanlar tek tek o dış kabukları alındıktan sonra yıkanıyor. Uçları kesildikten sonra önceden hazırlanmış kıymalar aralarına tek tek şişe takılarak közde pişiriliyor. Daha sonra terletilerek sosuyla birlikte terliyor bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakika. Daha sonra e, sunuma hazır oluyor.
Meraklıların sunumuna e, ulaştırıyorsunuz.
Ama çok değişik bir lezzet.
Kesinlikle buradaki her menü, e, her e, tabak aslında değişik bir lezzet.
Muhakkak.
E, inanılmaz bir çalışma var.
Muhakkak.
Hemen bu uzman kadrodan bahsetmek istiyorum. Uzman bir ekipte çalışıyorsunuz.
Evet. Tabii muhakkak.
Bu ekipten de bahseder misiniz bizlere?
Şimdi mutfak ekibimizin tamamı şu anda sekiz kişi.
Hı hı.
sekiz kişinin tamamı Antep'te kendi yetiştirdiğimiz ustalardır. Biz kesinlikle dışarıdan usta almıyoruz. Ki biz çekirdekten yetme, tüm üç ortağız, üçümüz de çekirdekten yetme lokantacı olduğumuzdan dolayı elemanlarımızın tamamını kendimiz yetiştiriyoruz ki bizim yaptığımızı yapabilsin diyerek.
Kesinlikle ve Yesemek hiçbir zaman kapalı değil. yedi yirmi dört hatta yedi yirmi beş e, bu ev yemeklerine burada gördüğünüz her lezzete ulaşabiliyorsunuz.
yirmi, yirmi dört açık. Evet. Muhakkak.
Saat geç oldu, bu yemeğimiz bitti diye bir seçenek dahi olmuyor Yesemek'te.
Yok. Bazen çok yoğun olduğu zaman da bitebiliyor. Ama normalde yirmi dört saat yemeklerimizin tamamı vardır.
Evet, özellikle merak ettiğim bir soru sormak istiyorum sizlere. Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz, Antep'te özellikle. Adana'da çok kısa bir dönemde kendinizi sevdirmiş bir durumdasınız ve inanılmaz bir potansiyele sahip şu anda.
Evet.
Bu başarının sırrı nedir?
Bu başarının sırrı e, işimizi sevmemizden kaynaklanıyor. Biz kendimiz yemeyeceğimiz yemeği başkasına yedirmeyiz. Kesinlikle bir gün önceden kalmış yemeği asla satmayız. Prensibimiz değildir.
Kesinlikle. Ayrıca röportajda önce çok güzel bir şey söylediniz. Yemek ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar kaliteli olursa olsun, sunum eğer kötüyse o yemek yenmez dediniz.
Evet, evet. Yani.
Burada aslında kalite politikanızı da bizlere öğretmiş oldunuz.
Evet, yani biz kendi yemeyeceğimiz şeyi kesinlikle kimseye yedirmeyiz. Ve sunduğumuz şey de paradan ziyade müşterimizin memnuniyeti Önemlidir bizim için. Ee, kesinlikle hiçbir reklam olmaksızın biz bu işe başladık. En iyi reklamın da müşteri olduğunu inanıyoruz. Ve reklamımızı da müşterilerimiz en iyi şekilde yapıyor.
Kesinlikle. Peki yeni proje, yeni hedefler var mı Orhan Bey? Bu şubeleşme devam edecek mi Türkiye genelinde?
Yeni proje, yeni hedeflerimiz var. Ee, şu anda Mersin'den bir teklif var. Araştırma aşamasındayız. E, tabii şubeleşme yavaş yavaş büyüyecek.
Evet, e, çok bilgi vermediniz ama e, yavaş yavaş biz ben izleyicilerimize küçük bir bilgi vereyim.
Teklifleri değerlendiriyoruz. Evet. Yani
Türkiye genelinde Yesemek'i görmeye başlayacağız. Bu lezzeti, evet, bu lezzeti tüm Türkiye'ye tanıtmaya devam edeceksiniz, biz eminiz.
yani ilk adım Mersin diyebilirim. Yani bu tüyoyu verebilirim. İnşallah.
E, son olarak sektör sıkıntılarına değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır.
Muhakkak.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Muhakkak. Sıkıntılarımız genelde bizim personelden kaynaklanıyor. Kalifiye eleman bulunmuyor. Eleman yetişmiyor. Bir, bir sıkıntımız budur. Başka bir sıkıntımız yok. İşimizden de memnunuz çok şükür. Belediyelerimiz de gereken yardımı sağlıyorlar. Sağ olsunlar. Bir problem yok.
Evet. Her ne kadar sektör sıkıntısı olursa olsun siz zaten bu kaliteli çalışmalarınızla e, yıllar önce nasıl başladıysanız bu işe aynı çizgiyi bozmadan devam etmenizle e, bu sektör sıkıntılarının üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başaran firmalardan bir tanesiniz zaten.
Aynen öyle. Evet.
Biz de bu e, kaliteli çalışmalarınızdan dolayı, bu lezzetleri bizlere tattığınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Buradan son olarak izleyicilerimize henüz Yesemek'e gelip bu muhteşem lezzetleri tadına bakmayanlara neler söylemek istersiniz?
Şöyle, e, yiyen bir pişman, yemeyen bin pişman derler. E, muhakkak her insanın bu lezzetleri tatması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve e, dünyada şu var, tüm ülkeler yemekleriyle anılır. Atıyorum İtalyan yemeğidir, Fransız yemeğidir, ülkelerle anılır. Ama Türkiye'de Türk yemekleri ve Gaziantep yemekleri, Gaziantep yemekleri öne çıkıyor.
Kesinlikle. Bu zaten her şeyi anlatan bir şeydi, bir cümleydi.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Orhan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik. Sizlere Yesemek Et Lokantası'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.